Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Franklin'le GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz. Lakin arkadaşlar gördüğünüz gibi bir problem var. O da bizim Franklin değil Michael oluşumuz. Peki bu neden? Arkadaşlar Franklin'e geçmeye çalıştığım zaman bakın ne oluyor. Bakın görüyor musunuz bak. Bak Franklin'e geçemiyorum. Franklin çalışmıyor ve bozuldu arkadaşlar. Bugün Franklin'in evine gideceğiz, bakacağız. Evini işaretledim. Oyunda bir terslik var. Bir tuhaflık oluyor. Biliyorsunuz en son Franklin'le katil arabayı bulmuştuk. Daha doğrusu katil arabanın abisini ve ondan beridir Franklin'e ulaşamıyoruz. Arkadaşlar anlayacağınız Franklin'in başı dertte ve resmen bug'a girmiş durumdayız. Gidip Franklin'in evine bir bakacağız. Neler oluyor öğrenmeye çalışacağız. Yani en son bayağı garipti. Adamı falan atmaya çalıştık katil arabanın içinden, zorla bindik falan. Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Acayip güzeldi. Lakin anlaşılan Franklin'in başına bela açmışız. Evet. Franklin sanırım ayvayı yedi. <laughs> Katil araba onu yedi mi ne yaptı bilmiyorum lan. Oğlum adam aldı arabayı garajına. Kesin bir şeyler geldi başına var ya. Ya Franklin'de şans olsa zaten değil mi he? Yani benimle uğraşmazdı falan. Bakalım ne olmuş Franklin'e. Evine doğru gidiyoruz. Allah'ım inşallah katil araba onu yememiştir oğlum. Şaka yapıyorum yani. Öldüyse kötü olur. Baksanıza geçemiyorum herife. Ben Franklin olarak görünüyorum oğlum. Ben Franklin değilim ki, Michael'ım lan. Bayağı bildiğiniz Michael'ım yani. Neyse geldik bakalım. Hadi bakalım Michael. Franklin'in evine doğru kaykı. Ana. Franklin'in arabaları burada lan. Aa, motoru da burada. Franklin. Neredesin lan? Frankie. Frankie Frank. Oğlum nerede lan bu adam? Ha? Ev aynısı gibi duruyor. Evde bir sıkıntı yok değil mi? Bakayım. Her şey aynısı gibi duruyor. Allah Allah. Franklin! Acaba yatak odasında mı? Ulan inşallah kız mı satmamıştır yatak odasında. Franklin, Halloween falan atıyorsan var ya. Canına okurum canına. Geliyorum ha. Silahımızı çekemiyoruz değil mi içeride? Evet. Silah da alamıyoruz. Oğlum ya bir şey çıksa karşımıza. Franklin kardeşim. Elbise yoksa üstünde giy çünkü içeri geliyorum Franklin. Franklin. Burada yok arkadaşlar ya. Nerede lan bu adam? Franklin. Çap oğlum. Franklin abin nerede lan? Çap. Çap ne yapıyorsun oğlum?
Another turd chop? Oh, I gotta school your ass.
Çap. Oğlum sen kane korsa hırçın mı oldun? Hanimiş de hanimiş. Seni kim modlamış falan. Çapa bakın arkadaşlar, evet. Maalesef ki Cane Corso modu çapın üstüne kurulu. Neyse biz çapı ignorlayalım. Çünkü çap çok önemli değil. Bu arada az önce Michael'dan Franklin ses...
Seninle çalışmak güzel dostum.
Ha? Anladım Siri. Allah razı olsun. Franklin'den az önce, pardon Michael'dan az önce Franklin sesi mi çıktı? Siri benim kafamı yaktı. Oğlum ne oldu lan az önce? Aha. Arkadaşlar. Telefon lan. Franklin'in telefonu. Lan şunu bir alalım bakalım. Ana. Mesaj gelmiş. Aa, yardım istememeliydim diyor. Doğru değildi, benim hatam. Bu Franklin'in sahip olduğu şey değil mi lan? Taksi şirketi. Mesaj atmışlar. Oğlum Franklin'in telefonu lan. Değil mi? Franklin'in telefonundayız, evet. Acaba Franklin'in telefonundan kendimi arayabiliyor muyum falan? Ne olacak, kendi kendime telefon mu çalacak? Bir dakika. Bakayım. Arayabiliyor muyum lan?
Hey, Mike, it's me. You doing anything? You want to hang out?
Sure.
Good.
<laughs> Oğlum oyun bug'a girmiş lan.
I'll see you soon, man.
Bir dakika bir dakika. La bırak şimdi Franklin'i, Michael'ı falan. Ne oluyor oğlum? Michael benim zaten. Kardeş sen cin misin in misin? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar oyun kafayı yedi galiba. Dur şunu iptal edelim.
Sorry, man, but I gotta take a rain check.
Kardeş gelemeyeceğim çünkü Michael benim yani.
Okay, I guess. Some other time.
Kendi kendimle buluşamam. Evet. Kapıyı açtım ve içeriden kendim çıktım falan. Ne olmuş oğlum lan, bir dakika. Başka bir şeyler var mı acaba? Mesajlarına bakalım arkadaşlar en iyisi. Dur dur dur. Başka ne göndermişler acaba? Ha, hep gans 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 gans. Mesaj falan da yok. Acaba birisi falan mı aradı lan? Ha? Allah Allah. Bir dakika. Belki birisi aramış. Lan! Oğlum bu az önceki şey mesajı değil mi lan? Şirketin attığı o taksi şirketinin mesaj değişmiş. Arabayı getir yoksa ölürsün. Kanlı garaja getir gece 9.30'da yalnız Lan! Birisi Franklin'i kanlı garaja götürmüş oğlum. Lan! Franklin! Oğlum senin kanlı garajda ne işin var? Arkadaşlar kanlı garajı hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama çok tehlikeli bir yerdi. Hemen gitmemiz... O ne lan? Oğlum bir tek tabanca var Michael'da da, Michael hiç oynamıyorum ki. O ne lan? Burada bir işaret var oğlum. Bu bizim şeytani işaretimiz. Katil araba. Katil araba garajda. Yani Franklin katil arabayı yanında götürmemiş. Lan oğlum garaja gitmiş ama tek başına gitmiş.
Lan niye öyle bir şey yaptı? Oğlum Franklin'in arabasına atlayıp ya da bir dakika Franklin'in arabasına niye binelim? Michael'ın arabasına binelim. Çünkü ben Michael'ım. Hemen kanlı garaja gitmemiz lazım bizim. Neredeydi lan o? Arkadaşlar ben yerini hatırlamıyorum. Ne taraftaydı lan? Oğlum biz buraya en son gittiğimizde oho yıllar olmuştu. Ama şu şeye yakındı diye hatırlıyorum silahçıya. Şurası mıydı lan? Şurası olsa gerek. Yakındı arkadaşlar. Hemen gidelim, hemen gidelim. Lan Franklin oğlum başını belaya soktun değil mi lan? Lan niye tek başına gidiyorsun ya? Allah Allah. Bizi beklesene kardeşim. Eşek başı mıyız burada ya? Hemen gidelim, hemen gidelim. Franklin başını belaya sokmuş belli ki. Oğlum katil araba isteyen birileri var lan. Zaten biliyorsunuz en son bizi arabanın içinden atan birisi vardı. Görünmüyordu. Belki de odur. Ulan gitmeden silah alsam mı ya? Değil mi, silah alayım yani. 2 dakika bakmadık. 2 dakika. Geldiniz kaza yaptınız. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Giderken silah alalım bence. Oğlum ne oluyor lan? Dünyanın en beleş ölümüydü. Kur'an çarpsın en beleş ölümüydü. Ulan sığırlar yolun ortasında. Her şey kaos. Şu an GTA'da her şey kaos. Ben şuradan hemen bir silah alayım. Çekil lan çekil. Zaten o kadar adam ezdim, seni de ezerim yani. Hemen silah almam lazım. Şu güzel bir şeyler alalım da öyle gidelim.
Come in, homie.
Selam.
Let's get you strapped.
Come in, come in. Kardeş bana biraz strap lazım ya. Şöyle sağlam bir şeyler ha. Ağır makinalı ver. Döşe buna. Döşe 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 döşe. Heh. Bomba falan alalım lan, dur bir dakika. Sen bana bir roket ver dayı. Bunu bir şeye boyamana gerek yok. Bana bir taramalı ver. Bir de yok lan, başka bir şey vermesine gerek yok. Bence okeyim. Bir de zırh alalım, zırh. Dur. Şuradan zırhımızı da alalım, öyle gidelim. Ya oğlum sen tek başına ne alt etmeye gittin Franklin ya? Oğlum tek başına niye gittin? Allah Allah. Ya kesin başına bir şey geldi arkadaşlar, kesin. Hemen gidip öğrenmemiz. Sensin lan bitch. Sensin lan bitch. Ne ekersen onu biç. Allah Allah. Tip midir nedir lan? Sinirlerimi bozuyor ya bu GTA 5'teki NPC'ler. Ey Allah'ım yarabbim. Niye küfür ediyorsunuz lan? Ben size küfür ettim mi? Sizin anneniz var mı falan? Sövüyormuşum ana avradı. Neyse. Geldik bakalım. Kanlı garajın burada olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar. Yani çok emin değilim ama yakındı silahçıya, öyle hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Ve bakalım Franklin'i bulabileceğiz mi orada? Evet evet doğru hatırlıyorum, burası. Aynen. Otopark vardı değil mi büyük? Evet. Oğlum benden hiçbir şey kaçmaz lan. Hiçbir şey unutmuyorum var ya.
Uf, çok gergin oğlum ya. Çok gergin. İşte burası. Kanlı garaj burası. Lakin kanı gitmiş gibi. Ana bende el feneri yok lan. Oğlum silahlardan birinde el feneri yok mu? Dur şunun ışığını bari açık bırakalım. Hah şimdi oldu. En azından önümüzü görebiliyoruz oğlum. Lan. Duvardaki kan hala duruyormuş oğlum. Gece olduğu için görünmüyormuş. Oha. Lan ben burayı nasıl açmıştım en son ya? Tarayarak mı açmıştık lan? Yok öyle açmamıştık. Bomba mı atmıştık? Ben burayı nasıl açmıştım ya? Gerçi ne önemi var lan? Elimde roket var. Çekersem açılır bence. Aa! Ulan patlata patlata açacağız. Nasıl açacağız başka değil mi? Açıl lan açıl. Bu kapının o kadar dayanıklı olmaması lazım oğlum. İçi göründü gördü. <laughs> İçi göründü lan, kapı patladı lan, ne içi görünmesi? Oha! Oğlum bizim ihtiyacımız olan tek şey roketmiş lan. Vay anasını satayım. Kapıyı açtık. O ne lan? Lan! Franklin! Lan Franklin bu. Franklin oğlum. Bu ne lan, bu ne? Lan ben niye bir el feneri almadım? Allah kahretmesin. Durun lan şu silah el feneri takalım. Harbiden niye öyle bir şey yapmıyoruz ki? Gerçi aynı şekilde el feneri de alabilirim ama bilmiyorum, buna takmayı tercih ettim. Şuna takalım ya flashlight. Hiçbir şey görünmüyor. Franklin. Franklin'i öldürmüşler mi lan? Oğlum Franklin. Franklin. Şşt lan. Franklin.
Hey sen! Arkadaşın Franklin ölmedi. Lakin onu kurtarmak istiyorsan yapman gereken şey bana kanlı katil arabayı getirmek. Onu garajda tuttuğunu biliyorum. Lakin işaret yüzünden alamadım. Bana arabamı getir.
Ha? Lan! Sen kimsin lan? Ana! Bu bizim orijinal katil arabanın sahibi. Lan! Sen mi Franklin'i buraya pusuya düşürmeye getirdin lan?
You're really making my skin crawl.
Doğru diyor Michael. Sen diyor benim diyor var ya böyle diyor etimin çekilmesini sağlıyorsun diyor. Pardon derimin skin işte lan cilt. Lan!
I just hope you have proper hatred for yourself.
Tek attım lan. Öldü. Allah'ın artisti. Sen kimsin lan?
Beni öyle öldürebileceğini mi sandın? Ben kendimden birden fazla kopya yapabiliyorum. Ya kanlı arabayı bana getirirsin ya da seni de Franklin gibi kötü bir duruma getiririm. Kararını ver. Benimle savaşamazsın. Benimle savaşsan bile bizimle savaşamazsın.
Ne oluyor lan?
You should see a
Lan! Gel lan gel. Demek sizinle savaşamam ha. Gelin lan. Ulan nereye savaşamıyorum? Nereye? Gel lan gel gel gel. Oğlum çok kalabalıklar lan. Lan yaklaşmayın lan. Oğlum bunlar daha dayanıklı lan, bunlar ölmüyor. Aa! Gel lan gel lan gel. Gel lan. Ulan yaklaşmayın lan, yaklaşmayın. Aa! Beni korkuttuğunuzu mu sanıyorsunuz diyor bak. Mermi bitti lan. Ulan var ya. Ulan. Al bakalım. <laughs> Oğlum çok iyiydi lan. Resmen yapıştırdım duvara. Aa, lan birisi bana saplıyor lan. Lan aa! Lan oğlum kesiyorlar bizi, kesiyorlar lan. Lan. Gelin lan şöyle, ışığa gelin, ışığa gelin. Allah'ın kötü yaratıkları. Gel lan gel. Aa! Ulan alayınızı tararım lan, alayınızı. Franklin'e yaptığınızı bana yapabileceğinizi mi sandınız? Oğlum bunlar niye ölmüyor lan? Aa! Lan ölmüyor lan bunlar. Aa! Gel lan gel.
You got something to say?
Öldü. Ulan çok zordu. Allah kahretmesin. Öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Franklin. Franklin için ambulansı çağırmamız lazım. Franklin. Oğlum ölmemiş Franklin, ölmemiş, tamam sakin. Franklin. Oğlum bu yaratık yine ortaya çıktı lan. Lan bizden kanlı araba istiyor.
Hello, this is 911.
Hayatta vermem oğlum onu ona.
What emergency service do you require?
Bir kere dediğini yaptık, başımıza neler geldi biliyorsunuz değil mi? Onunla yarışmıştık.
Thank you.
Paramedik, paramedik.
Paramedics are en route to your current location.
Acilen gönderin. Franklin'in yardıma ihtiyacı var. Ben Franklin ölüyken Franklin'e geçebiliyor mu? Hala geçemiyorum. Baksanıza, bak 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 bak. Hala Franklin'de görünüyorum oğlum. Yani resmen bug'a girmiş. Çağıramıyorum Franklin'i. Daha doğrusu Franklin'e geçemiyorum. Arkadaşlar. Yaratık resmen tekrardan saldırıya geçti. Ve çoğalabiliyormuş oğlum, şuna bakın. Yani muhtemelen bu öldürdüklerimiz de kopyasıydı. Oğlum biz ne biçim bir şeye bulaştık lan? Yani bizim eski katil araba bunun yanında oyuncak falan kalır. Oğlum bu arabada ne varsa deli gibi istiyor bu arabayı. Bizim o arabayla ilgili sırrı çözmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Ben şimdi gideyim bakayım bir evde sağlam mı araba. Oğlum ne istiyor lan? O arabayı niye istiyor? Ne var onda diğer arabadan daha farklı olan? Ana memur bey merhaba. Franklin ambulans çağırdık. O iyileşir herhalde de. Ne var o arabada? Oğlum çok korkunçtu lan. Üstümüze saldırdılar. Karanlık bir yandan. Diğer silah mermisi bitti. Bir tek flash onda vardı. Allah'tan ölmedik ha. Gerçi ben pro bir oyuncuyum. Kolay kolay ölmem. Ya beni biliyorsunuz. Ben de kaza maza. Ama yola bakmıyordum. Bak şimdi yola bakmıyordum. Yani pro bir oyuncu olduğum için düşmedim tuzağına. Ulan kesiyordu bizi herif ha. Acaba ne var bu arabada?
Lan ben pro muro değilim falan diyormuşum. Yo bir dakika, ben proyum, bu değil lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sana ehliyet veren kasap. Kasaptan almış olması lazım muhtemelen. Neyse. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Franklin'in evine de gidelim de öyle gelelim gerçi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Gayet keyifli bir videoydu. Acayip derecede korkuttu bizi. Yani yaratıklar üstümüze gelince ne yapacağımı bilemedim. Bir de ölmüyorlar falan oğlum. Garip bir şey bunlar. Ama en azından öldürmeyi başardık ve böylelikle de videonun sonuna geldik. Ben yolumu uzattım. Uzak bir yerden geldim galiba. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dakika, şu Franklin'in evine hemen bir tırmanalım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sizce bu katil arabada ne var? Niye bunu bu kadar çok istiyor? Franklin'e baksanıza, uyanıklık yapmış, buraya işareti çizmiş. Yaratık içeri girememiş. Sizce bu arabanın gizemi ne? Bu adam bunu niçin istiyor? Ne yapmamız lazım? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan acaba buna roket çeksem patlar mı?
Shit! Ah, for fuck's sake!
La mermisi kalmamış oğlum roketin. Harbiden ya katil araba çok şanslı ya biz çok şanssızız arkadaşlar.
Ah, shit.
Hoşçakalın. Aa, zombiler geliyor. Zombiler. Savaşmamız lazım. Zombiler mi geliyor? Savaşmamız mı lazım? Lan ne zombi gelmesi? Bir sürü geliyor manyak. Ay bırak bırak, boş ver, kalsın içlerinde işte. Kapıyı kapat. Ya saçmalama Halime. Aa, lanet olsun. Bayağı da fazlalarmış. Aa, ben bunlarla başa çıkamayacağım dostlarım. Beraber savaşalım. Beraber mi savaşalım? Lan burada bir sürü zombi var. Halime. Halime dikkat et, dikkat et, dikkat et Halime. Allah lan. Geldim geldim geldim. Dikkat et Halime, dikkat et. Dikkat et. Dikkat. Aa, lan. Ne yapıyorsun? Aa, lan bana değil lan, zombilere vuracaksın lan.